Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte artı altı Scout versus artı sıfır kar doksan sekiz videosu çekiyoruz. Yanımda Samet var. Samet ne haber? Nasılsın? Başlayalım.
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir.
Başlayalım.
Bende artı altı, ay şey, onda artı altı kar doksan sekiz var. Bende artı sıfır kar doksan. Lan. Heh.
Ama canı kaç kaldı? on mu?
on.
Ya Scout'la vurdum ama şey olmadı değil mi?
Aynen. Ben bende kar doksan sekiz var, onda artı altı Scout, bakalım.
Tek atmadı.
Bir eklentileri vardı mı sende? Benimki gibi yani, böyle desenli mesenli var.
Var var.
Bu arada bombayla tabanca yasak.
Var.
O kötü oldu bence. Kıl payı kaçırdın ha.
Aynen.
Fiu.
Yanından geçti değil mi mermi?
Aynen. Bence geçenkinin aksine bu sefer on beşe sıfır bitebilir. Çünkü hani A W P kar doksan sekiz olmadığı için bence on beşe sıfır yenme ihtimalim var seni. Ne diyorsun?
Yok ya. Önce ihtimal yok.
Tamam, belki bir iki el. Belki bir iki al-, alabilirim de genelinde hiç zannetmiyorum yani.
Yani saklanmak zorundayım çünkü ne yapayım, kar doksan sekiz var karşı.
Oğlum direkt vur. Vur beni zaten, ondan sonra on canım kalacak. Gerçi tabanca yok işte. Sen dedin tabancaya yok. Vallahi ben dedim tabancayla oynayak, sen dedin yok.
Benim koltuğum var, senin M doksan üçte.
Ya Colt ne ama artı altı. Aha. Aha sıçtık. Vay. A, tek attı ha bu arada.
Kafadan vurdum.
Aynen. Hadi bakalım.
Bence sana bir daha el vermeyeceğim.
Tamam. Bu arada gençler, eğer bu şekilde karşılaştırma videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like butonunu çökertmeyi unutmayın. Bu arada söyleyin bakalım biz ne videosu çekelim. Lan! Benden hızlı mı geldin sen bu sefer?
Evet.
He, bu arada videosu çekmemi istediğiniz bir şeyler olursa da aşağıya yazarsınız artık karşılaştırmamızı istediğiniz bir şeyler. Ben dur şöyle konuşuyordum diye bu iki eli verdim, hiç yanlış anlaşılmasın. Yani hı?
Bir daha sana el yok, ciddiyim.
Abi öyle bir yere geldik ki. Ya hayır da Samet ya.
Hayır ya. Tam bu elden sonra yok. Bu biraz şey oldu.
Ne oldu?
Hata yaptım. Bu elden sonra yok.
Tamam. Hadi hata yapmışım.
Ne?
Hadi bakalım. Böyle hataların devamını bekliyoruz Samet.
Çık.
Sen benden daha hızlı nasıl gelebiliyorsun?
He? Full karambit.
Bıçağın ne senin? Artı sıfır.
Artı sıfır.
Ustura artı beş benimki.
Tamam da oğlum şimdi şöyle bir şey var. Bu tarafta karambitle kim oynuyor? Ben.
Bu taraf daha yakın değil mi?
Bence benim tarafım daha yakın çünkü ben savunan tarafım. Hani büyük ihtimalle öyle daha yakındır. Metre olarak ölçmedim ama bilmiyorum yani. Bu arada altı iki oldu Samet. Sanki video çok kısa olacakmış gibi bir hisse kapılıyorum da yani.
Bu elden sonra. Bilmiyorum ya.
Bu arada Scout ara sıra tek atıyor ha. Demek ki sen doğru yere vurursan, göğüse möğüse vursan ya tek atıyor harbiden.
Aynen.
Of. Tam istediğim şeyi yaptım ya. Dedim tam çıksın vurayım kafadan gelsin. Tam ya direkt cuk oturdum. Sağ ol.
Hakikaten video kısa olacak galiba ya.
<laughs> Çatır çatır.
Tabii ki de ben comeback yapmazsam.
Tabii comeback her zaman yaparsın zaten.
Benim doğam budur.
Vay.
Şu an quick shot'la öldüm.
Ne?
Ağla. Quick shot'la öldüm.
Quick shot'la mı?
Aynen.
Quick shot mı quick shot? Ben onu bilmem. Ben skora bakarım abicim. Skora göre oynayacaksın.
O zaman iyi izle.
yedi üç. yedi dört olmazsa gene laf etmeye devam ederim ben.
Ben seni vurdum.
<coughs> Ne?
Nasıl oldu ya? Ben vurdum. Nasıl gitmedi?
Vurdun demek ki bana gelmemiş. Ben sesini duymadım. Vurduğunu hatırlamıyorum ben. Ses gelmedi yani.
Ya of işte.
Hani yakından geçince genelde.
Scooter abi.
Oğlum Scout deme, bence Scout çok güzel silah lan. Küçük bir e, silah olduğu için çok hızlı baya böyle koşuyorsun, atlıyorsun, atlıyorsun, zıplıyorsun yani. Vay.
Bu, bu,
Beklemediğim yerden geldi.
bu da quick shot ha.
He?
Bu da quick shot.
Tamam oğlum quick shot olsun. Quick shot olsa ne olur? İstersen no scope vur, bana ne? Ben sekiz dört yeniyorum. Ben skora bakarım. Lan?
Bir dakika, bıçak var dedik mi?
Bıçak var dedik tabii oğlum. Oyunda yok demedik ki. Dibime girmişsin o mesafeden ne yapayım? No scope mu vurayım seni?
No scope atsaydın gelirdi.
Ya tamam da işte. Mermimi niye harcayayım oğlum? Bıçakla hallediyorum işte seni. Silaha bile gerek yok. Bıçak kafi.
Of be. Ne güzel vurdum ya valla. Heh.
Roller değişiyor.
Şimdi bittim.
Heh, şimdi bittim değil mi?
Aynen.
Şimdi bittik ya, yapacak bir şey yok.
Bombayı kur ve patlat.
Bakalım Samet neler yapabilecek? Ya da bir şey yapabilecek mi? Vay, vururum diyor. Hüm.
Bittim bittim. Bir el yok sana.
Bu arada gençler bizim leveller aynı.
Bombayı kur ve patlat.
O yüzden hani oynayışımız da çok benzer zaten. Ben daha iyi oynuyorum, çaktırmayın. Ama oynayışımız benzer. O yüzden hani sadece silah karşılaştırması. Samet. Ana. Baya sen oynuyorsun ha.
Bittin sen.
Ben bittim. Gaza gelirim bak.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de onu istiyorum. Gel biraz heyecanlı olsun.
Tamam bak şimdi gaza geldim bak.
Oyunu bilmeyince çok heyecanlı olmuyor.
Neyi? Bak şu
Oyunu bilmeyince çok heyecanlı olmuyor ya.
Bak şimdi ben gaza geldim. Tamam mı? Nasıl yapsak ki ya? Şöyle ben bir seni alayım. Samet.
Kar doksan sekiz fark ya.
Kar doksan sekiz değil oğlum, sen beni vurmadın bile.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kere bile vurmadın. Hani vursan ölmesem o zaman derim ki kar doksan sekiz farkı ama vurmadın ki zaten. Yani yapacak bir şey yok. on ikiye altı. Yeniliyorsun.
Kaçta bitiyor bu maç?
on beşte. Beni iki üç kere yen de bari video uzun olsun be Samet.
Bombayı kur ve patlat.
Çok kısa olur böyle ya.
Tamam tamam.
Önceki gibi böyle on birleri gör ya.
Tamam.
Gerçi zannetmem ya. Ben daha sana, sana bundan sonra çok zor el veririm ya. Hadi.
Ne hadi?
Seni bekliyorum.
Ben de seni bekliyorum.
Ne güzel. Hadi.
Hadi. Aa, bir dakika. Işınlandınsa benim internetim gitti.
Be internet
Ben niye orada bekleyeyim? Ya abi.
Bombayı kur ve patlat.
internetle benim ne alakam?
Ama ışınla... Ben seni kapıdan çıkmanı bekliyordum. Sen ışınlandın direkt oraya.
Vallahi bilmiyorum. Işınlandık mı ışınlandık mı ama bildiğim kadarıyla Zula'da pek ışınlanmak yok.
Ana. on üçe yedi. Son yaklaşıyor mu yoksa?
Bombayı kur ve patlat.
sekizi görürüm ya. dokuz sekiz.
Onu gör be Samet. O kadar övünüyorsun oynayışınla. Onu görürsün ya. He?
Övünüyorum da yani artı altı scout ama yapacak bir şey yok.
Vay. Bu arada geçen videoda sana şey demişler. Seni hep demişler Samet kolsuz, Samet oynamayı bilmiyor filan demişler.
Ben de öndenim biraz.
He? Yo buraları kes.
Buraları hep keseceğim değil mi şimdi?
He? Yok lan burayı kesmeyeceğim. Bak bu kadar konuştuk ya, burayı kesmeyeceğim.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam. Arkadaşlar bu kill sizin için.
Belki ölme, ölmemi seven de vardır. Ne?
Bu kill sizin için.
Hadi bakalım. Of. Ne güzel vurduk be kardeşim.
Vurdum ben seni ya.
Vallahi beni vurmadın. Gene aynı şey. Ben sana diyorum hani bu.
Ses gelmedi mi?
Yo. Ya ilk yok.
Hiç sıkmadın mı?
Hiç şey yapmadın yani.
Şaka gibi.
Ben şuraya her saklandığımda sen ölüyorsun ha.
Saklan bakayım.
Saklanıyorum. Vallahi onu gördün ha. Ama ben bir ele kazanıyorum, onu ne yapacağız?
Bombayı kur ve patlat.
Comeback geliyor, izleyin.
Ya dört el üst üste alacaksın. İnancın var mı?
Ya sana karşı oynayınca inancı var, evet.
Vay, lafları da çarpıtıyor. Ne oldu Samet ya?
Bir şey olmadı.
Vay. Vallahi helal lan sana. Gene on birinci elde kalacaksın yani. Yoksa on iki yapabilir. Önceki el sen kaç el aldın?
<laughs> on bir.
Öncekinde kaç round? on bir round mu aldın? E bundan da on bir alırsın yeter be kardeşim.
Aynen.
Daha ne istiyorum? Şarjör doldururum. Kar doksan sekiz olduğu için üç mermiyle bitiyor sonra. Of tamam.
Ya hayır ya.
Gene on beşe on bir. <laughs>
Hayır ama böyle bitemez. Ben seni orada doksan sekiz olsa öldürürdüm. Bu ne ya?
Ya o ben onu bunu bilmem. Silah karşılaşması kardeşim bu. Tabii öleceksin.
Ya ben rövanş istiyorum ya.
Benimle oynuyorsun. Ne?
Ben rövanş istiyorum. Rövanş.
Rövanşı artık bir sonraki videoya.
Tamam, bir sonraki rövanş.
Tamam.
Böyle bir şey olamaz ya.
Geçmiş olsun.
Ağlayacaktım neredeyse.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse.
Böyle ölmek tek atma, tek atmadı diye öldüm ha.
Bugün tamam be. Ya yeter, on bir round aldın, daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Yeter. Neyse. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda bayağı bir işte gel bir vs bir atalım filan diyen arkadaşlar var. Ee, onlarla da yakın bir zamanda video çekmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Eğer siz de benimle video çekmek, videoya dahil olmak istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Böyle bir vs bir maçlar atabiliriz yani. Öyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.